Kürtçe öğrenmek istiyorsunuz ama hani nereden başlayacağınızı tam olarak bilemiyor musunuz? Ya da belki başladınız bile ama motivasyonunuz düşecek diye biraz endişelisiniz. Hiç merak etmeyin, kesinlikle doğru yerdesiniz. Bu sunumda Kürtçe öğrenme serüveninizin yol haritasını beraber çizeceğiz. Motivasyonunuzu nasıl en tepede tutarsınız ve akıcı bir şekilde Kürtçe konuşmaya nasıl başlarsınız, işte bunlara bakacağız. İşte her şey bu soruyla başlıyor aslında, değil mi? Kürtçe gibi zengin, köklü bir dili öğrenme isteğiyle dolup taşıyoruz ama o ilk adımı atmak, sonra da yolda kalmak bazen gözümüzü korkutabiliyor. Gelin bu soruyu bir engel gibi değil de bizi bekleyen o müthiş yolculuğun başlangıç noktası olarak görelim. Şu karşılaştırmayı bir düşünün. Bir yanda bir bebeğin ana dilini ne kadar doğal, ne kadar çabasızca öğrendiğini hayal edin. Diğer yanda da biz varız. Dil bilgisi kuralları, kelime listeleri derken bazen işin içinde kayboluyoruz. Peki ama neden? Aradaki bu fark nereden geliyor ve biz o doğal öğrenme yeteneğimizi nasıl yeniden canlandırabiliriz? Çünkü tüm bu çabanın sonunda bizi bekleyen ödül gerçekten paha biçilmez. Yani yeni bir dil sadece kelimelerden ibaret değil, yepyeni bir dünyaya açılan bir kapı aslında. Kürtçe öğrenmek, bir kültürü anlamak, yeni insanlarla sahici bağlar kurmak ve kendi dünyamızı, kendi bakış açımızı zenginleştirmek demek. Tamam o zaman hadi başlayalım. Şimdi ilk ve belki de en önemli şey şu. Dil öğrenmek için hepimizin doğuştan gelen böyle gizli bir süper gücü var. Ciddiyim. Peki nedir bu süper güç? İşte o süper gücümüz. Dil edinim cihazı ya da kısaca DEK. Bu beynimizin dil öğrenmek için özel olarak programlanmış doğal bir yeteneği. Hani bir tohumun doğru koşullarda filizlenmesi gibi, bizim amacımız da Kürtçeyi ezberlemek değil, beynimizdeki bu doğal makineyi çalıştırarak dili edinmek. İşte bu tablo aradaki o devasa farkı çok güzel özetliyor. Bakın soldaki edinim, dili doğal yollarla, farkında bile olmadan kapmak demek. Tıpkı çocukken ana dilimizi kaptığımız gibi. Sağdaki öğrenme ise daha çok dil bilgisi kurallarıyla, kelime listeleriyle, yani bilinçli bir çabayla oluyor. Bizim hedefimiz kesinlikle soldaki olacak. Yani özetle amacımız beynimizi kurallar ve ezberle yormak değil. Onu Kürtçe ile beslemek, dilin içine doğal bir şekilde dalmasını sağlamak. Peki güzel, bu edinme sürecini pratikte nasıl başlatacağız? İşte şimdi tam olarak o adımlara geliyoruz. İkinci bölümde artık temelleri atıyoruz. Bu soyut edinme fikrini ete kemiğe büründürecek somut adımlara nasıl çevireceğiz? Yolculuğumuza nereden ve nasıl başlayacağız? Her büyük yolculuk gibi bu da küçük ama sağlam adımlarla başlar. Önce ne yapacağız? Alfabenin sesleriyle dile şöyle bir merhaba diyeceğiz. Sonra en basit cümle yapısıyla kelimeleri birleştirmeyi öğreneceğiz. Ardından dil bilgisinin temel mantığını kavrayıp öğrendiklerimizle ilk cümlelerimizi kurarak hemen pratiğe dökeceğiz.
İşte size harika bir haber. Kürtçenin en yaygın lehçesi olan Kurmanci, Latin alfabesini kullanıyor. E bu ne demek? Harflerin çoğu size zaten tanıdık gelecek. Bu, öğrenme sürecinde size müthiş bir avantaj sağlayacak ve o ilk adımı çok ama çok daha kolay atmanıza yardımcı olacak. Tamam, temelleri attık. Şimdi sıra o temellerin üzerine kat çıkmakta. Yani kaslarımızı güçlendirmekte. Tıpkı bir sporcu gibi dilde ilerlemenin sırrı da tutarlı ve düzenli pratiktir. Becerilerimizi günlük alışkanlıklarla geliştireceğiz. Bakın, günde saatlerce çalışmak zorunda değilsiniz. Günü böyle küçük parçalara bölmek çok daha etkili. Mesela sabah kahvenizi içerken 15 dakika kelime tekrarı. Öğlen yemeğinde 15 dakika Kürtçe bir müzik ya da podcast dinlemek. Akşam da şöyle bir yarım saat konuşma pratiği. İşte bu küçük adımlar zamanla devasa bir ilerlemeye dönüşecek. Peki kelimeler aklımızda nasıl kalacak? İşte burada bazı akıllı teknikler devreye giriyor. Mesela görsel hafızanız güçlüyse resimli kartlar hazırlayabilirsiniz. Öğrendiklerinizi düzenli aralıklarla tekrar etmek, bilgiyi kalıcı hale getirmenin altın kuralı. Ve en önemlisi kelimeleri tek başına değil, cümle içinde, yani bağlamında öğrenin. Böylece çok daha anlamlı olur. Kelimeleri bilmek bir şey, onları akıcı bir şekilde kullanmak bambaşka bir şey. Bu geçişi sağlamak için 3 temel beceriye odaklanacağız. Basit çocuk kitaplarıyla başlayarak okumak, Kürtçe müziklerle dinleme becerimizi geliştirmek ve tabii ki en önemlisi hata yapmaktan korkmadan konuşmak. Unutmayın, dil kullanıldıkça parlar. Her yolculuğun inişleri, çıkışları, zorlukları vardır, değil mi? Önemli olan bu engelleri tanımak ve onları aşmanın yollarını bilmek. İşte motivasyonumuzu da böyle yüksek tutacağız. Şimdi şunu en baştan bir kabul edelim. Hatalar kaçınılmaz. Hatta gerekli. Yanlış kelimeyi kullanacaksınız, telaffuzda zorlanacaksınız. Olacak bunlar. Herkes bu yollardan geçiyor. Buradaki kilit nokta bu hataları bir başarısızlık olarak değil, hedefe giden yoldaki işaret taşları olarak görmek. Her hata aslında öğrendiğiniz yeni bir ders. Aslında bu durumun bilimsel bir açıklaması da var. Etkin filtre kuramı. Bu teori diyor ki, kaygı, stres veya özgüven eksikliği gibi olumsuz duygular beynimizde adeta bir kalkan, bir filtre oluşturuyor. Ve bu filtre yeni bilgilerin içeri girmesini engelliyor. Ama tam tersi olduğunda, yani kendinize güvendiğinizde, motive olduğunuzda o kalkan iniyor ve zihninizin kapıları öğrenmeye sonuna kadar açılıyor. Kısacası zihniyetiniz öğrenme sürecindeki en güçlü silahınız. Peki bu motivasyon kalkanını nasıl her zaman güçlü tutarız? Kendinize ulaşılabilir küçük hedefler koyarak başlayın. Mesela bu hafta 10 yeni kelime öğreneceğim gibi. Kaydettiğiniz ilerlemeyi fark edin, küçük zaferlerinizi kutlayın ve en önemlisi bu yolculuğa neden başladığınızı asla unutmayın. O ilk heyecanı hep canlı tutun.
Artık yol haritanız elinizde. Gerekli araçlara ve hepsinden de önemlisi bu işi başaracak o içsel güce sahipsiniz. Unutmayın, bütün bu anlattıklarımızın özeti aslında şu: Kürtçeyi bir okul dersi gibi görmekten vazgeçin. Onu hayatınızın bir parçası yapın. Bir dili çalışmak yerine bir dili yaşayın. Müziklerle, filmlerle, insanlarla, işte o zaman gerçek akıcılık kendiliğinden gelecektir. Öyleyse şimdi sıra sizde. Bu büyük yolculuk tek bir adımla, tek bir kelimeyle başlar. Kendinize sorun. Bugün öğreneceğiniz ilk Kürtçe kelime ne olacak?